Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere grafiti, düşüş izi ve gümüş parçacık nasıl hızlı bir şekilde kasılır, kazanılır güncel olarak göstereceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olunduğunun yanında bir zil var. Zil tıklayarak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aradığınız çoğu şey kanalda mevcuttur. Kanala göz atmanız yeterli. Aradığınız şeyin başına Mexaniki AZE yazarak da içeriklerime erişebilirsiniz. Abone olmayan kullanıcıların sıra abone olup etkileşim olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. 3.7 güncellemesiyle birlikte başarım görevleri, yenilikler ve özellikler eklendi. Bunları da paylaşıyorum. Kanala göz atabilirsiniz. Haberdar olmasın arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Öncelikle en basit yöntemle başlıyoruz. Klan. Burada klan dükkanı var. Klan dükkanından iki farklı renkli düşüş izi alabilirsiniz. Burada sınır 1 olarak gözüküyor, arttırılmıyor. Ancak tek tek alabilirsiniz. Örneğin ben şimdi bir tane aldım. Bakın tekrardan alıyorum. Şimdi tamam diyorum, tekrar alıyorum. Böyle tek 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 toplayabilirsiniz. Şimdi buradan çıkışımızı sağlıyoruz. Sonrasında güvenlik merkezine geliyoruz. Dedektifseniz güvenlik merkezinde dedektif incelemeleri yaptıktan sonra buradan düşüş izi kazanabiliyorsunuz. Bu arada bunu da bir izleyicim hatırlattı bana. Teşekkür ederim. Ben unutmuştum, ne yalan söyleyeyim. Sonrasında buradan sezon dükkanına geliyoruz. Hemen buradan kademe ödüllerini seçiyoruz. Burada etkinlik dükkanı var. Etkinlik dükkanından gümüş, AG ve düşüş izi alabilirsiniz. Şöyle ki gümüşü de jetona çevirebiliyorsunuz, AG'yi de jetona çevirebiliyorsunuz, düşüş izini de jetona çevirebiliyorsunuz. Ki ben AG'yi dönüştürmeyi tercih etmedim. Bu arada buradan da bedava eşyalar alarak da koleksiyon seviyenizi yükseltebilirsiniz. Şimdi Royal Pass kısmına geliyoruz. Royal Pass 1 ödüllerinden o sandıkta lazım olan sandık parçacıkları, AG, gümüş, BP bunları elde edebiliyorsunuz. Aynı zamanda Royal Pass 100 ödüllerinden de düşüş izi kazanabilirsiniz. Şöyle ki neden BP dedim? Hemen sandık kısmına geliyoruz. Buradan hazineleri seçiyoruz. Bakın şu an bu grafitiler parçalanmıyormuş. Ben ilk gün geldiğinde parçaladım. Bir bug mı oldu yoksa ilk gün özel bir şey miydi bilmiyorum. Ben parçaladım. Sonraki günler parçalanmıyormuş. Onun için bu hareketli grafitilere bulaşmayın. Şimdi gelelim diğer kısma. Şimdi geldik arkadaş kısmına, bakın burada kıvılcımlar var. Şimdi kıvılcım üzerine tıklıyoruz. Burada etkileşim ödülleri var. Etkileşim ödüllerinden BP, AG, sandık kuponu parçacıkları kazanıyorsunuz. Sandık kuponu parçacıkları ve AG'yi de jetona dönüştürebilirsiniz. WoW istatistikleri kısmı var. Burada seviyenizi yükselterek BP, AG, sandık kuponu parçacıkları elde edebilirsiniz. Ve bunları da jetona dönüştürmeniz mümkün.
Şöyle ki koleksiyon seviyesi var. Koleksiyon seviyesi nasıl bedava yükseltilir paylaşmıştım, kanala gösterebilirsiniz. Buradan da sandık kuponu parçacıkları ve AG elde edebilirsiniz. Aynı zamanda bunları parçalayarak jetona dönüştürerek kullanmanız da mümkün. Sandık zaten süreli. Sandığın süresi sona ermeden olabildiğince fazla jeton elde edip açılım yapmaya bakın. Yıldız taşı parçacığı, materyal parçacığı ve destansı amblem parçacığı elde ediyorsunuz. Geldik sandıklardan kasmaya. Bakın burada Surprise Spin, Lucky Spin, Holobody ve diğer Lucky Spin var. Buradan dükkana geçiyoruz. Şimdi öncelikle kırmızı kristal dükkanı. Kırmızı kristalle sandık açabiliyorsunuz. Rastgele buradan gümüş kazanabilirsiniz. Bakın bunlar da grafiti. Grafiti de kazanabiliyorsunuz. Bakalım bir diğer sandığa. Bakın diğer sandıkta neler varmış hemen bakalım. Burada rastgele eşya kazanıyormuşsunuz. Süreli falan. Diğerine bakalım. Bakın burada da bolca grafiti kazanabilirsiniz. Grafiti kazanmak mümkün. Şimdi geldik Lucky Spin'lere. Lucky Spin'in de iki ayrı dükkanı bulunuyor. Ancak şu an için dükkanlarda gümüş, AG ya da grafiti bulunmuyor. Ancak Holobody'de bulabilirsiniz. Holobody'de kazandığınız jetonları buradan grafiti almaya oynayabilirsiniz. Şöyle ki 9999 sınır var. Buradan jetonlarınızla grafiti alıp açılım sağlayabilirsiniz. Şimdi geldik diğer sandıklara. Klasik sandıktan bolca gümüş ve grafiti kazanabiliyorsunuz. Hemen size şöyle göstereyim. Bir onlu yapıştıralım. Gördüğünüz üzere bir onlu da 3 adet gümüş, 2 adet de grafiti çıkarttık. Yani slot olarak söylüyorum bunu. Normalde 5 grafiti, 60 da gümüş kazanmış olduk. Zaten olan eşyaları da aldığımız için olan eşyalar da parçalanıyor. Şimdi malzeme sandığında eşya süreli olduğu için bunlar BP'ye dönüştürülüyor. Ancak bu alt kısımda da grafiti ve gümüş bulunuyor. Şöyle ki 7 tane sandığım varmış. Birkaç tane şöyle tekli açalım ve size kanıtlı bir şekilde göstereyim. Bak 2 tane grafiti attı. Tekrar açtık. Gümüş attı. Tekrar açtık. Sandık kuponu parçacığı attı. Askeri sandıktan da bolca kazanabilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Gümüş attı. Olan eşyayı attı. Sandık kuponu parçacığı attı. Bak bu sefer de grafiti istiyorsa grafiti vermiyor. Devam. Bakın grafiti attı bu şekilde. Zaten beni bilen bilir, ben bildiğiniz üzere grafiti koleksiyonu yapan biriyim. Ve grafitilerimin hepsini de buraya basmadım. En az birer tane yine bıraktım. Şimdi geldik envantere. Envanterde de fazladan eşyalarınızı parçalayabilirsiniz. Benim fazladan bakın 49.000 gümüşlük eşyam var. Bu eşyaları parçalayarak jetona çevirebilirim. Şu an elimde 3000 gümüş var. Buradan da BP ile gümüş alabilirsiniz. Günlük sınırı 25 ve hakkınız her gün gece 3'te yenileniyor. Şimdi sandık kısmına gelelim.
Ve size önemli bir şey göstereyim. Artıya basıyoruz. 1100 gümüş yaptığımızda altın gümüş parçacık veriyor. Ama şu an ne işe yaradığını maalesef bilmiyoruz. İlerleyen zamanda öğreneceğiz. Almayı kesinlikle unutmayın. Bakın şimdi. Gördüğünüz üzere altın parçacığa dönüştü. Vay be. Efsaneymiş. Belki ileride işine yarar diyor. Onun için birkaç tane bunlardan elinizde bulundurmaya özen gösterin. Bana şey anımsattı. Kore'de bildiğiniz üzere madalya sistemi var. O madalyaya benziyor. Bakın fazladan olan eşyalarınızı da buradan parçalayarak serveti işle deyip jeton kazanabilirsiniz. Ben yine ne olur olmaz bakın birer grafiti bıraktım. Şöyle ki isterseniz buradan AG'yi de parçalayabilirsiniz. Mesela 1999 AG. Bakalım ne kadar yapıyormuş. Deneyelim. 2069 yapıyormuş ama tekken şeyi varmış. Dur onu bir iptal edelim. 1999 jeton yapıyormuş. Yani birebir veriyormuş. Biz olan jetonları bir açalım. Parçaladım. Haydi bakalım. Animasyonu geç yapmayı unuttum. Güzel materyal parçacığı attı. Bir adet garanti verdi. Bu etkinlik 3. ayın 13'ü ile 7. ayın 11 arasında duruyor. Onun için buradan etkinlik var olduğu sürece jeton kasıp açılım yapmayı kesinlikle unutmayın. Çok avantajlı bir etkinlik. Haberde olmazsa arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun canlar.